Bunların yaratılışında, yıldızların yaratılışında, kara delik dediğimiz ötesinde, güneşin ötesinde, güneş, ay, yıldızlar çocuklar birinci semada. Allah ne diyor Celle Celaluhu? Ve lekad zeyyenne semât dünya bizinetinil kevakib. Yani dünyayı yıldızlarla süsledik, güzelleştirdik diyor Cenab-ı. Düşünebiliyor musunuz? Yıldızlar birinci semada, yedi kat sema. Arzın yaratılışında, değil mi? Gecenin gündüzü, gündüzün geceye. Bak şimdi gündüzler ne yapıyor? Uzuyor, gece görüyor. Yani bu hem dünyaya Allah, hani Hazreti Ömer'e sormuşlar. Demiş ki Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de diyor ki, yer ve gök büyüklüğündedir cennet. Nasıl sığacak diyorlar. Diyor ki Allah gündüzü dünyaya, geceyi dünyaya sığdırmıyor mu Allah? Her ikisini de sığdırmıyor mu? Yani bunlarda ibretler vardır diyor Cenab-ı Hak. Niye düşünmezsiniz? Bir ayet-i kerimede de Cenab-ı Hak Estağfirullah efela yetedebberûnel Kur'an em alâ kulûbin akfâluhâ diyor. Ey iman eden kullarım, ey insanlar, şu Kuran size ders vermiyor mu? Şu Kuran size bir şeyler anlatmıyor mu? Yoksa bu Kur'an'dan anlayacak şekildeki olan kalbinizin üzerine kilit mi vurdunuz? Bağlı mı? Kilitli mi yani? Kuran bir şey gördüğümüz zaman ders almamız lazım. Semadan ne iniyor? Yağmur iniyor. Rüzgar iniyor, kar iniyor, dolu iniyor, her şey iniyor değil mi? Yeryüzü de öyle. Bunların oluşumunda acayip şeyler sizi hiç ders almaya sevk etmiyor mu? Öyle kullarım vardır ki diyor Cenab-ı Hak. اَلَّذ۪ينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ قِيَامًا. İşte bu ayetin devamında öyle kullarım var ki iman eden kullarım. Onlar ne yaparlar? Kıyamen, ayakta. Ayakta da olsalar, otururken de olsalar, yatarken de olsalar Allah'ı zikrederler, Allah'ı hatırlarlar. Ve yetefekkerûne fî halqi semâvâti vel ard. Semavatın ve arzın yaratılışını öyle düşünürler ki, öyle ibret alırlar ki onlar, öyle incelerler ki ve yetefekkerûne, ne tefekkür ederler. Nerede? Semavat nasıl yer? Nasıl duruyor gökyüzü çocuklar? Bunlar fiziksel olarak ders astronomiyle işte şöyle böyle. Hiçbir yaprak, hiçbir şey Allah'ın izni olmadıkça kımıldamaz. Bunu itikadımızda böyle bileceğiz. Demek ki kullarımdan öyle kullarım var ki ne diyor? Öyle kullarım var ki daha estağfurullah innemâ yu'minu bi âyâtinellezîne izâ zükkiru biha harru ve sücceden okuyun ve sebbehu. Şimdi öyle kullarım var ki iman edenlerden diyor Cenab-ı Hak. Allah zikredildiği zaman, Allah anıldığı zaman kalpleri uyanır, titrer, ürperir.
Değil mi? Ha ve sabirine alâ mâ asâbehum. Onlara musibet isabet ettikleri zaman da ne yaparlar? Sabrederler. Ne yaparlarmış? Sabrederler. Sabrederler. Allah'tan geldiğine inanırlar. Cenab-ı Hak bu kulları methü sena ediyor. Cenab-ı Hak şu son ayette de ne diyor? Peygamberler vasıtasıyla bize vaat ettiğin o nimetleri ikram et ya bize. Ne vaat ettiydi Cenab-ı Allah? Neyin ikram ettiydi? Meselül cennetilleti vu'del muttakun. Takva sahiplerine cenneti vaat etti. Dünyada da nimetleri vaat etti. Ağzımızdan yiyoruz. Nimet değil mi bu? Dilimiz yara değil, nimet değil mi? Değil mi? Damağımıza alıyoruz suyu, şeyi, her şeyi. Nimet değil mi bunlar? Bakmak nimet değil mi? Yürümek nimet değil mi çocuklar? Ellerimiz, parmaklarımız nimet değil mi? Şimdi şu parmağım olmasa benim. İşte bak Kur'an'ı tutamıyorum ya. Kur'an'ı tutamıyorum. Demek ki bu parmak bunlara, bu parmak bunlara yardım ediyor. İnsanın yaratılışı bir defa ayet değil mi çocuklar? Her şeyi bizim için yaratmış Yüce Rabbimiz. Semavatı, arzı, güneşi, seyyareleri, denizleri, her şeyi bizim için yarattığı için ancak bunlardan ders alacak kişiler gerçek akıl sahipleridir diyor. Bir akıl var, bir gerçek akıl sahibi var. Bir iyi düşünen var, bir düşünmeyerek akılla yaşayan var. Demek ki biz her şeyimizi aynaya baktığımız zaman kendimizi şöyle bir düşüneceğiz. Biz nasıl bir varlığız? Bütün varlıkların içerisinde biz en güzel yaratılan varlık değil mi? Öyleyiz değil mi? Bak, elbise giyiyoruz. Üşümemek için kalorifer yaptık. Işıklarımız var çocuklar. Bunlar nedir? Bir nimet değil midir? Onun için Yüce Rabbimiz Cenab-ı Hak bize ne vaat ettiyse hak olarak vaat ettiği şeylerden bizi ayırmasın. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de bir de şu var bak. Rabbena ma halakte hâzâ batıla. Ey Rabbimiz diyoruz orada. Sen hiçbir şeyi batıl olarak yaratmadın. Ne demek batıl olarak çocuklar? Boşuna. Bir ayet-i kerimede Estağfirullah ve ma halakna semavati vel ardı ve ma beynehuma laibin diyor. Dünya oyuncak ve eğlence olarak yaratmadık. Ma halaknahuma illa bil hakkı diyor. Ancak hak ile yarattık. Yani yeryüzünde gördüğümüz her şey batıl olarak yaratılmadı çocuklar. Batıl olarak ne demek? Boşa. Demek ki her şey fayda, bizim faydamız için. En fazla nimetlerden kim faydalanır? İnsan faydalanır. İnsan, Allah suya emrediyor, değil mi? Su dağlar oluyor. Ateş emrediyor, bahçe oluyor, değil mi? Arıya emrediyor, bal yapıyor. Nasıl oluyor bu işler? Arı karnından bal, Değil mi? İnsan karnından ne çıkar? Pislik çıkar. Nedir o? Arının karnından çıkan bal. Nasıl bir özümleme o? Nasıl bir sanat? Nasıl bir hüner? Bunları kim yapıyor? Allah-u Teala. Arıya Allah vahyettik diyor. Bilgi verdik. Onu emrettik. Arı hile yapmıyor ama insan hile yapıyor. Yani insan gece gündüzü iyi bilecek. Güneşi, ayı, yaratılanları iyi bilecek. Allah'ı zikredeceğiz. Allah'ı anacağız. Allah zikredenleri, hatta Kur'an-ı Kerim'de çok ayetler var çocuklar. Tetecâfâ cunubuhum anil medâci'i yed'ûne rabbehum havfen ve tam'a. Öyle kullarım var ki yataklarından gece kalkarlar. Allah'tan korkarak Cenab-ı Hakk'a niyaz ederler, dua ederler. Allah methü sena diyor. Ama Allah'ın haram kıldığını yapanları da lanetliyor. Helal olan verdikleri rızıktan da yiyenleri methü sena diyor. Kul gözleriyle bakacak, kalbiyle tetkik edecek. Esas gören göz değildir çocuklar. Burası. Esas kalp neymiş? Kalptir. Bu herkeste var. Göz değil mi? Hayvanlarda da var. Ama hayvanlarda bizim gibi kalp yok, akıl yok. Akıl olsa zaten biz yaşayamayız. Huzur diye bir şey olmaz. Kulun en yakın olduğu yer ibadettir. İbadetimizi eksik yapmayalım çocuklar. Kıyamet gününde çünkü herkes yaptığı ibadetlerle, yaptığı dosyalarla Allah'ın huzuruna çıkacak. Hele bilhassa şu eğitimimiz var ya bizim, 7'den 70'e keşke Türkiye'de böyle bir şey olsa. Sizden hırsız olmaz. Adam öldürmezsiniz. Birinin malını çalmazsınız. Biz insan olarak yetiştirmek istediğimiz insanda aranan vasıflar bunlar değil mi? Bunları ne yetiştirir? Kuran yetiştirir. Kuran. Kur'an'ın dışında insanları ıslah eden, güzelleştiren, onlara güzellikler veren, onların duygularını güzelleştiren hiçbir vasıta yok. Demek ki biz Allahu Teala'yı yatarken de okulların zikri demek anar, zikreder, söyler, düşünür. Eğer düşünmezsek, zikretmezsek nereye yarar? Yok, nereye yararız o zaman? Demek ki hem düşüneceğiz, hem Allah'ı anacağız, hem hamd edeceğiz, hem şükredeceğiz.
Çünkü niye az şükrediyorsunuz diyor Cenab-ı Hak bir ayet-i kerimesinde. Bir ayet-i kerimesinde niye az düşünüyor? Kalilen mâ tezekkerun diyor. Kalilen mâ teşkurun diyor. Çok, yani bu ayetler Kur'an-ı Kerim'de çok. Niye az düşünüyorsunuz? Niye Allah'ın verdiği nimetler karşısında az şükrediyorsunuz? Çünkü demek ki gecenin gündüzün, semavatın ve arzın, yağmurun yağmasında çok ayet-i kerimeler var buna benzer. Şimdi aşr-ı şerifimizi ne yapacağız? Başlayacağız, okuyacağız. Allah okuyacağımız aşr-ı şerifte kolaylık ihsan eylesin. Bunlar bir aşr-ı şerif. Aşr-ı şerif demek 10 ayet demektir. Bunlar mesela hangi toplumda ne okunacaksa o topluma, o cemiyete göre ne yapacağız? Aşırı seçeceğiz. Aşr-ı şerif okumadan da ne yapacağız? İkinci olarak maline bakacağız. Meal, manasına. Üçüncü olarak da okuyacağımız aşr-ı şerifi kendi kendimize çalışacağız. Veya çalıştıran bir zat, bir hoca efendi varsa onları da derse alacağız. Şimdi Allah razı olsun üstadlarımızdan çocuklar. Şimdi hani ben şu Osmanlı'dan kalma, Osmanlı'nın son çınarları vardır. Onları ben size hiç olmazsa burada anayım da onların ruhunu da şad edelim. Bakınız bugün Türkiye'de güzel okuyanlar varsa o Osmanlı'dan kalma hoca efendilerin ya kendilerinden okumuşlardır ya o hoca efendilerden okuyan hocalardan okumuşlardır. Türkiye'de meşhur, yani kurra, en güzel talebe yetiştiren hoca efendilerden. Bak benim hocam Hasan Akkuş, İsmail Efendi. Bunlar üstad, hep sayıyorum bakınız. Öğrenmiş olun. Enderun'da İsmail Efendi vardı, tanımazsınız. Hilmi Toros Hoca Efendi vardı, tanımazsınız. Osmanlı'nın bunlar son çınarları. Ali Haydar Efendi vardı Trabzon'da, onu tanımazsınız. Aşık Kutlu Hoca Efendi var, duyarsınız, onu tanımazsınız. Abdurrahman Efendi, Bayezid Camii imamı. Abdurrahman Efendi, Abdurrahman Gürses Hoca Efendi tanımazsınız.